Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni Cargo Simulator iki bin yirmi bir videosuyla yine beraberiz. Bu videomuzda oyuna bayağıdır güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Yeni güncelleme ne zaman gelecek, ne gibi yeniliklerle gelecek onları inceleyeceğiz. Biliyorsunuz yapımcılar Instagram hesabından bir gönderi paylaşmışlardı ve bu gönderide, e, yakın bir zamanda, e, grafik güncellemesinin, detaylı bir şekilde grafik güncellemesinin geleceğini söylemişler, duyurmuşlardı ama Şubat ayından beri arkadaşlar yeni güncelleme gelmedi. Bayağı kaç ay oldu, hala güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Güzel bir güncelleme olacak. Detaylı bir grafik güncellemesi ve, e, yanında yeni tırlar, yeni yollar falan, farklı modifiye seçenekleri falan onlar da gelecek. Hepsini bu videomuz içerisinde detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Siz de arkadaşlar yorumlar kısmına düşüncelerinizi, fikirlerinizi, şu gelse iyi olur dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi E, oyunda baktığımızda, şöyle baktığımızda arkadaşlar aracın bir gölgelendirme yapısı yok. Aracın fiziği yok. E, mesela, e, bir tümseklerden geçtiğimizde o, e, fizik detayını hissedemiyoruz arkadaşlar. Bunlarda bir iyileştirme olacak. E, özellikle, e, o gönderide, Instagram'daki gönderide görmüştünüz arkadaşlar. Etraf karla bürünmüştü. Kar yağışında artık etraf karla bürünecek arkadaşlar. Bu çok iyi bir detay. Belki de zincir takma olayları falan gelir. Dağ yollarında e, aracımız bayağı zorlanır. Özellikle o Erzurum ve Rize arasındaki yol var ya arkadaşlar. Orada e, kar yağdığında yol hep karlı, buzlu. <laughs> Orada bayağı zorlanırız. Güzel bir e, oyun olur gerçekten. Böyle bir özellik gelirse arkadaşlar. Bakalım grafik güncellemesini bekliyoruz. Bayağı da uzun sürdüğü için iyi bir e, güncelleme geleceğini düşünebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle bir modifiye merkezine girelim. Zaten karşımızda arkadaşlar. Modifiyede neler gelebilir onları inceleyelim. Ondan sonra yolumuza çıktıktan sonra da notlar var. Aldığım notlar. Onları da hep beraber inceleyeceğiz. Şöyle içeri geçelim. Ne oldu? Niye kabul etmedi? Yük var diye mi kabul etmiyor arkadaşlar? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yeni güncellemede en çok beklediğim şeylerden birisi grafik güncellemesi, yeni tırlar ve modifiye arkadaşlar. Özellikle modifiyede güzel seçenekler lazım. Mesela lastik, e, jantları, lastik yanakları falan olsa çok iyi olur. Araca şu yanlara falan ledler efsane olur. Baya şöyle ışıklandırmada iyi şeyler, iyi seçenekler bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle farklı farklı seçenekler ışıklandırmada olursa çok çok iyi olur. E, plaka bekliyoruz. Mesela plaka olsa şurada çok iyi olur arkadaşlar. Yani efsane olur. Şöyle baktığımızda e, aslında birçok seçenek var. Mesela bu perde seçeneğinin arkadaşlar e, yan camlara da perde olsa. Bir de bu bir tane arkadaşlar, baktığımızda bir tane seçenek var. Farklı seçenekler olsa e, yan camlara falan da dediğim gibi perde şişici falan yapsak çok çok iyi olur.
E, kornada, motor seslerinde, iç aydınlatmada falan gayet iyi seçenekler var. Dediğim gibi jantlarda, lastiklerde yeni şeyler gelirse çok çok iyi olur. Şöyle baktığımızda mesela şöyle e, üst taraflara da e, tepe ledleri falan olsa iyi olur diye düşünüyorum. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar. Şimdi yolumuza devam edelim. E, not defterimdeki e, neler gelebilir onları söyleyeceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Güncelleme süresi arkadaşlar bayağı uzadı. Çünkü e, en son Ekim ayında falan bir güncelleme gelmişti bu oyuna. Bayağıdır güncelleme gelmiyor. Çok sevdiğimiz bir oyun. Hatta multiplayer'da beraber konvoylar yaptığımız bir oyun. E, bayağı da kanalımda tutulan bir oyun. Videoları çok e, seyrediliyor. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bu açıdan da. Ama dediğim gibi bir türlü bir güncelleme gelmiyor. Güncelleme süreleri çok çok uzuyor. E, bazı arkadaşlar oyunu siliyor bu yüzden. Yani siliyor. Güncelleme gelmeyecek. Sıkılıyor yani hep aynı şeylerde gitmekte yollarda. Yeni yollarda gelmesi şart. Şöyle bir girelim, bir yakıt alalım arkadaşlar. Mesela bak baktığımızda yakıt fiyatının e, altı virgül elli iki olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da bir iyileştirme, bir şöyle bir fiyat yükselimi olacaktır. Yani yeni güncellemeyle beraber. Şimdi arkadaşlar grafik güncellemesi dedik. Başta dediğim gibi grafik güncellemesi güzel bir şekilde araç fiziklerinin, e, araç gölge yapılandırmasının, özellikle kar yağdığında veya yağmur yağdığında o etraftaki kar detayını, yağmur detayını daha net bir şekilde göreceğimiz bir grafik güncellemesi olacak. Gölge, doku, kalitede bayağı bir gelişme olacak inşallah. E, hava değişiminde arkadaşlar e, daha gerçekçi bir hava değişimi. Mesela gök gürülderken, yağmur yağarken, e, yağmurun e, cama vurması, sileceklerin çalışma detayları falan, bunlarda bir iyileştirme olacak. Ondan sonra araç fizikleri dedik arkadaşlar. A-, araç fizikleri biraz daha iyi olsa, mesela frene bastığımızda bak süspansiyon çok güzel oluyor ama e, kasislerden ya da rampalardan çıkarken, ufak rampalardan olurken o araç fiziğini hissedemiyoruz. Mesela bir örnek vereyim. E, Truckers of Europa üçteki o fizikler efsane. Bu oyunda da ufak da olsa ona benzer fizikler bekliyoruz. Yeni tır arkadaşlar, yepyeni D A F modelinde bir tır bekliyorum arkadaşlar. Belki farklı modellere de gelebilir ama D A F modelinde yeni tır gelecek. İnşallah e, güzel bir tır olur. Güzel güzel oynarız arkadaşlar. Yeni yüklerden e, birkaç tane bekliyorum ama hangi yükler olur bilmiyorum. Mesela hayvan taşıma gibi e, bir yük çeşidi olabilir. Oyunun ilk çıktığı zamanlar tüneller gelecekti arkadaşlar ama bir türlü tüneller gelmedi. Artık tünellerin de eklenmesini bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Tüneller yani güzel olur. Şöyle ışıklandırmalı güzel tüneller olsa dağ yollarında, öz-, özellikle yine söyleyeceğim, Erzurum ve Rize arasındaki o dağ yollarında Tüneller olsa çok çok iyi olur. Efsane olur. İnşallah onu da bekliyoruz. Yollarda ufak çaplı değişimler lazım. Çünkü oyun ilk çıktığı zamandan beri hep aynı yollardan gidip geliyoruz. Gidip geliyoruz. Sıkıldık yani. Yani bazı arkadaşlar siliyor oyunu. Sıkılıyor. Bu yollar yüzünden sıkılıyor arkadaşlar. Hep aynı yollara gitmekten e, yani sıkılıyoruz. Farklı yol çeşidi, topraklı yol çeşidi. Şoför elleri yine efsane olur arkadaşlar. Mesela e, şu an direksiyonu döndürdüğümüzde şoför eli çok iyi olurdu. Şöyle baktığımızda şu an aracın içerisinde şoför yok. Şoför de olsa gerçekten çok çok güzel olur. Arkadaşlar bir de yani şu şoför alıp işe gönderme olayı gelmesi de şart. Neden şart? Çünkü yani benim mesela bir iki tane tırım var.
Sağa dönün.
Sizin beş altı tane tırınız var. Boş boş garajda duruyor arkadaşlar ve para kazandırmıyor. Yani şoförler olsa işe göndersek onlardan da para gelir ve oyun daha çok akıcı olur. Daha çok güzel paralar kazanırız. Yani tırlarımız da boş yere durmaz. İşe alıp gönderme özelliğinin gelmesi de lazım. Ee, dediğim gibi modifiyede güzel seçenekler de şart arkadaşlar. Tamirhane olayı gelir mi? Yağ, su falan, lastik patlaması, motor arızası falan olur mu bilemem. Bu tarz bir oyun değil arkadaşlar. Yani onu soran arkadaşlar vardı. O yüzden söylemek istiyorum ama geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Biraz zor bir iş tamirhane özelliği. Zor yani. Gelmez. O tarzda bir oyun değil. Yük götürme oyunu olduğu için, kargo oyunu olduğu için o tarzda bir oyun değil. Yani e, garajlarda falan bir iyileştirme olsa güzel olur. Radyo özelliği olsa çok iyi olur arkadaşlar. Mesela istediğimiz müzikleri o radyoya eklesek dinleye dinleye hop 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 hop. Yol çok ince <laughs> arkadaşlar. Bu yolda yavaş gidecek. Aha. Bak. Bir şeyde arkadaşlar şu araçlara, trafikteki araçlara biraz iyileştirme şart yani. Bak duracak mı, dur. Bakayım. Bak bak bak, frenlemeye bak, efsane. E, multiplayer oynarken beraber konvoylar yaparken arkadaşlar chat özelliğini çok arıyorduk. Chat özelliği acilen gelmesi lazım. Yani bir emojili olsa. Bununla ilgili bir video da yapmıştım arkadaşlar. Kanalımda var. Chat özelliği gelse nasıl olurdu diye. Yani chat özelliği şart. Çünkü anlaşamıyoruz. Mesela sağdan döneceğiz, ee, gideceğiz ama bir türlü arka tarafa bunu aktaramıyorum. Rastgele ben dönüyorum, onlar da arkama dönüyor. Allah'tan e, bir şekilde anlaşıyoruz da ama chat özelliği olsa daha da efsane olur. Nereye gideceğimizi, nerelerden döneceğimizi e, sohbet, muhabbet eşliğinde falan yolculuklarımızı yaparız. Güzel olur. Bunları bekliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar beklediğimiz şeyler bunlar. Biraz araç fiziğinde hop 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 hop. Biraz daha araç fiziğinde iyi şeyler lazım. Akşam grafiklerinin daha detaylı, daha güzel olmasını da bekliyoruz. Hop hop hop.
Haydi bakalım. Modifiyede dediğim gibi zaten başta modifiye merkezine uğradık. Kısaca söyledim. Videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir güncelleme bekliyoruz. İnşallah. Bu dediklerim çoğu gelecek arkadaşlar. Yeni güncelleme ile beraber gelecek Ee, şeyler. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi, fikirlerinizi söyleyin. Lan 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 birden frene basma işte ya. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi söyleyin. Onlar da diğer videolarda inceleyelim arkadaşlar. Yeni güncellemenin ne zaman geleceği hakkında da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Belki de bu ay içerisinde, Temmuz ayı içerisinde güncelleme gelecektir. E, yetişmezse Ağustos ayı içerisinde gelecek. Mesela şu anda yağmur yağdı güzel bir şekilde. Yağmur detayları e, iyi olacak. Yani yeni güncellemeyi daha da gelişecek. Mesela cama falan vuruyor. Vurma detayları daha da iyi olacak. Güzel bir güncelleme bekliyoruz inşallah grafikte özellikle e, hem grafik seçeneklerinde hem de yeni tırda, modifiyede de olsun güzel şeyler gelecek inşallah. Dediğim gibi videomuz bu kadar arkadaşlar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Ee, yakın bir zamanda da konvoyumuzu yapacağız. Bu oyunda da konvoyumuzu yapacağız. Ee, Scania'nın yeni kasa tırı vardı. Onu almamıştık. Tek oyunda almadığımız tır o kaldı. Onu da alacağız arkadaşlar. Ee, yeni serilerimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz. Kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Bu şekildeydi videomuz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.